Güç Yüzükleri'nin ikinci sezonu sona erdi ve konuşacak çok şey var. Dizinin bilgi yaratma ve kaynak materyalden özgürlükler alma konusunda kendi yolunu çizmesiyle hikayenin gidebileceği birçok yol ve tartışılacak yeni teoriler mevcut. Bu videoda ikinci sezonla ilgili en büyük soruları, kitaplarla bağlantısını ve üçüncü sezonun nereye gidebileceğini ele alacağız. Güç Yüzükleri ve Sauron'un aldatmacası sezon Güç Yüzükleri'nin dövülmesiyle daha spesifik olarak Büyük Elf Ustası Celebrimbor'un Karanlık Lord Sauron tarafından büyük yüzükleri yapmak için nasıl kandırıldığı ile ilgiliydi. Üçü elflere, yedisi cüce lordlarına ve dokuzu insanlara verildi. Bilge Elf Círdan'ın dediği gibi bu yüzükler Sauron'un kullanıcısının iradesini esnetmesine olanak tanıyacaktı. Sauron'un ellerinde kötü bir hesap yapabilir, herkesin zihnine ve iradesine hükmedebilirler. Yüzüklerin Efendisi'nde bu yüzüklere güvenilmemesi gerektiğini biliyoruz ancak henüz kimse bunun farkında değil. Aslında Galadriel yüzüklerin iyilik için kullanılabileceğine inanıyor ve hatta Elvin başkenti Lindon'u ölümsüzlük güçlerini tehlikeye atan istilacı bir karanlık olan Solma'dan bile kurtarıyorlar. Final bölümüne doğru ilerledikçe yüzüklerin yapımında kullanılan büyük demir ocağının bulunduğu Elvin şehri Eregion, Sindarin dilinde baba anlamına gelen bir isim olan Adar tarafından kuşatma altına alınıyor. Adar kendisini bu orkların babası olarak görüyor ve onlara sıklıkla çocuklarım diyor. Sauron, Adar ve orklarına yönelik bir tehdit oluşturuyor ve Orta Dünya'daki tüm varlıkları kontrol etmek istiyor. Orkları önemsemiyor, hatta onları sebepsiz yere öldürdüğünü bile görüyoruz. Aslında Adar ve Sauron'un düşmanlığı, Adar ve orkların geleceğe dair farklı vizyonları nedeniyle Karanlık Lord'u öldürdükleri zamana kadar uzanıyor. Adar, orkların efendisi olmak isterken Sauron onları sadece Orta Dünya'ya hükmetme arayışında birer araç olarak görüyor. Hatta Adar'ın Elrond'dan aldığı iyileştirici güçlere sahip elf yüzüğü Nenya'yı Galadriel'e geri verdiğini görüyoruz. Bu iki halk arasındaki barışın bir simgesidir. Bu yüzüğün elf ve ork arasındaki geri kalan kısmı iyileştirmesine izin ver. Adar'dan önceki elf ismini öğrenemesek de bu yüzüğü takarken normal formuna dönmesi oldukça etkileyiciydi. Yıllar önce Sauron'u kendi adamlarının elinde öldürdüğü gibi son sözleri çocuklarım olarak ölecek olması hem trajik hem de ironik. Orkların Adar'a neden saldırdığına dair net bir cevap alamıyoruz ancak Sauron'un manipülasyonda ne kadar iyi olduğunu bilerek Adar'ın elflerle nasıl arkadaşlık kurmak istediğini veya onların elflerini nasıl hiçe saydığını kolaylıkla onlara empoze etmiş olabilir. İkinci sezonun sonunda Sauron son nefesinde 3. çağın sonunda Frodo'nun ona karşı kazanacağı zaferin habercisi olan şu sözleri sarf ederek Büyük Celebrimbor'u öldürür. Tek başına birinin senin mutlak yıkımını kanıtlayacağını öngörüyorum. Ancak ölümünden önce Galadriel 9 insan yüzüğünü toplayıp Karanlık Lord tarafından takip edilmeden önce kaçmayı başarır. Bu ikilinin Galadriel'in Halbrand kisvesi altındayken ona karşı hisler geliştirdiği karmaşık bir geçmişi var. Sevgili kardeşini öldüren adamın bu olması ise daha da tuhaf. Son düellolarında Sauron, Galadriel'e Orta Dünya'ya hükmetme arayışında nasıl harika bir ortak ve kraliçe olabileceğini tekrar hatırlatıyor. Şimdi Galadriel karşılık veriyor ama Sauron'un gücüne rakip olamaz. Erkek yüzüklerini ondan alabiliyor. Bu da muhtemelen 3. sezonun onun aldatmacasına devam etmesine ve yüzükleri kontrol edilmesi kolay zayıf erkeklere vermesine odaklanacağı anlamına geliyor. Hatırlarsanız erkekler en zayıf fikirli, açgözlü ve onun gücünün tuzağına düşmeye eğilimli olduklarından başlangıçta asla erkekler için yüzük yapmamaları gerektiğini söyleyen Celebrimbor'du. Ancak Galadriel uçurumun kenarından düşerek elf yüzüğüyle birlikte kaçmayı başarır. Yaraları ciddi ve eğer Elrond onu iyileştirmek için yüzüğü takmazsa ölecek. Elrond Bu yüzüğü taktığında kendisinin bir parçasını Sauron'a vermiş olacağını biliyor. Bu yüzükleri takmayı seçerken hepiniz onun işbirlikçisi olmayı seçtiniz. Ama Galadriel'e olan sevgisi çok fazladır ve onu kurtarmayı seçer. Bu 4. bölümde Sauron'un yenilgisini onun bile önüne koyacağını söylediği sözünü bozuyor. Sauron'u yenmek ilk sırada yer alacak, hatta senden önce. Bahsetmem gereken iki şey daha var. Bunlardan ilki Celebrimbor'un yüzük yapma sürecini ayrıntılı bir şekilde anlatan parşömenlerinin yakılması. Onlar yok edildiğinde başka yüzük yapılamaz. Sonra Sauron'un Fëanor'un çekicini tuttuğu görüntüsü var. Fëanor, Celebrimbor'un gerçekten yetişmeye çalıştığı babasıydı. Sauron'un bu çekici tutması tek yüzüğü dövmeye gittiğini gösteriyor. Bu tüm yüzükleri birbirine bağlamak için gizlice dövdüğü ana yüzük. Bu aynı zamanda Frodo'nun Hüküm Dağı'na yolculuğunda yanına alacağı yüzük. Eregion yok edildiğinde Kral Gil-galad bir sonraki hareket tarzına karar vermelidir. Kalkan mı yoksa kılıç mı, savunma mı yoksa saldırı mı? Son sahnede tezahürat yapan kalabalığa kılıcını çıkarırken görülüyor. Bu yüzden elflerin Sauron'a karşı savaşacağına bahse girebiliriz. Orta Dünya'nın yarısında en büyük bölgesi Rhûn Denizi'dir. Bu sezon Nori ve Yabancı'yı burada buluyoruz. Yabancı bu takım yıldıza doğru çekilerek kim olduğunu ve amacını keşfetme arayışında ve yolculuğunun doruk noktası onu kara büyücü olarak bilinen bir adamın huzuruna çıkardı. Bu onun gerçek adı değil, yerel halkın ona verdiği isim. Aslında kara büyücünün kim olduğunu bilmiyoruz ancak büyük ihtimalle Sauron'un tehdidine karşı özgür halklara yardım etmek için Valar tarafından Orta Dünya'ya gönderilen 5 Istari'den biridir. Önde gelen teori bunun ya 3. çağda Sauron'a katılacak daha genç bir Saruman ya da iki mavi büyücüden biri olan Alatar ve Pallando olduğu yönünde. Ancak daha sonra yabancının Gandalf olduğunu öğrendiğimiz için kara büyücünün Sauron olduğu anlatı açısından daha anlamlı olur. Sauron ve Gandalf'ın bir geçmişi var ve Sauron aynı zamanda dünyaya gönderilen ilk kişiydi ve dolayısıyla Gandalf'tan önce orada olacaktı. Ancak bunun gerçekten işe yaraması için aşmamız gereken başka bazı noktalar da var. Kara büyücü yabancının Sauron'un varisleri olarak kendisine katılmasını ister ve bu isteği reddedince Gandalf tüm gücünü arkadaşlarını kurtarmak için kullanır. Ona asasını ve adını ödüllendiren şey kötülüğe karşı gösterdiği bu cesaret ve meydan okuma eylemidir. İki sezondur gördüğü bu takım yıldızı onu kadrosuna yönlendiren bir sembol ve mağaza üyeleri ona Büyük Elf adını verdiğinde adını hatırlıyor. Artık daha önce hiç elf görmediler, dolayısıyla daha iyisini bilmiyorlar. Evleri yıkılan dükkanlar ilk göçlerine çıkıyor. Göçmen Harfoot'lardan farklı olarak mağazalar bu mağaraların kenarlarına evler inşa etmiş ve tek bir yerde kalmışlar. Yani bu yıllar sonra göreceğimiz Hobbit deliklerinin habercisi olabilir. Nori kendisinin ve Gandalf'ın da kendi yolunda gitmesi gerektiğinden bahsediyor. Dolayısıyla 3. sezonda Gandalf ile devam ettiğimiz için bunun onun hikayesinin sonu olması çok muhtemel. Tom Bombadil ile yeniden buluşan Gandalf'ın güç yerine dostluğu seçmesi bir tür sınavdı ve onun kimliğini keşfetmesine olanak tanıyan bir sınavdı. Tom'la kalıp kalmayacağını bilmiyoruz ama Tom'un Orta Dünya'daki amacını keşfetmesine kesinlikle yardım edeceği kesin. Kara büyücü Gandalf'a aklı başına geldiğinde onu aramasını söyledi. Bu da ileride tekrar karşılaşacakları anlamına geliyor. Ancak daha ilginç olanı Kara Büyücü'nün Gaudrem'le olan ilişkisi. Sindarin dilinde makine insanlar anlamına gelen Gaudrem'in gerçek yüzleri ve amaçları hala gizemini koruyor. 4. bölümde Gaudrem, Nori ve Poppy'yi yakalarlarsa Kara Büyücü'nün halkının üzerindeki laneti kaldıracağını söylüyor. Bu lanetin ne olduğu ve Kara Büyücü'nün sözünden dönüp dönmeyeceği ise merak konusu. Cüceler, Balrog ve Yüzüğün Cazibesi. Bu sezon cüceler için de büyük olaylara gebe. Finalde Kral Durin Tirti dağın derinliklerinde yaşayan bir Balrog tarafından öldürülüyor.
Bu sahne Yüzük Kardeşliği'ndeki Balrog Gandalf savaşını akıllara getiriyor. Sezon boyunca yüzüğün gücüne kapılan Kral Durin'in zenginlik takıntısı oğlu Prens Durin Ivy ile arasının açılmasına neden oluyor. Son bir kahramanlık örneği gösteren Kral Durin yüzüğü çıkarıp oğlundan özür diliyor ve Balrog'a saldırıyor. Ölümünü net bir şekilde görmesek de diğer cüceler onun öldüğünü düşünüyor. Prens Durin Ivy'nin tahta geçmesiyle birlikte yeni sorunlar ortaya çıkıyor. Kardeşi ve diğer cüce lordları da tahta göz koymuş durumda. Ayrıca Durin Tric'in diğer lordlardan aldığı ağır vergilerde huzursuzluğa neden oluyor. Durin Ivy tüm bu sorunlarla başa çıkmak ve krallığı bir arada tutmak için yüzüğün cazibesine karşı koyabilecek mi? Yoksa babasının yaptığı hataya düşecek mi? Sezonun en önemli olaylarından biri de Numenor'un düşüşüydü. Kraliçe Miriel'in Adar'a karşı verdiği savaşın başarısızlıkla sonuçlanması kuzeni Ar-Pharazôn'un elini güçlendirdi. Miriel'in elflerin Palantir'ini kullandığının ortaya çıkması ise tahtını kaybetmesine neden oldu. Ar-Pharazôn halkını elf büyüsünden uzaklaştırma vaadiyle darbe yaptı ve Miriel'i Abyss'in denemesine zorladı. Deniz canavarından kurtulan Miriel tanrılar tarafından seçildiğini kanıtladı. Ancak Ar-Pharazôn gücünden vazgeçmedi ve Miriel'in sadık takipçilerini etkisiz hale getirerek darbeyi gerçekleştirdi. Daha da ilginç olanı Miriel'i canavardan kurtaranın aslında Sauron'un ta kendisi olduğunu ima etmesi. Bu sırada Miriel'in sadık komutanı Elendil'in oğlu Isildur Numenor'a geri döndü. Isildur'un ailesiyle tekrar bir araya gelişi ve Numenor'daki yeni düzene nasıl tepki vereceği merakla bekleniyor. Orta Dünya'nın kaderini belirleyecek olaylara sahne oldu. 3. sezonda Sauron'un güçlenerek Orta Dünya'ya hükmetmeye çalışacağını, elfler, cüceler ve insanların ise ona karşı birleşmeye çalışacağını göreceğiz. Özellikle Numenor'un yeni kralı Ar-Pharazôn'un Sauron'un etkisine girip girmeyeceği büyük bir soru işareti. Aynı zamanda Isildur, Galadriel ve Elrond gibi karakterlerin Sauron'a karşı mücadelede nasıl bir rol oynayacağı da merak konusu. İkinci sezon birinci sezona göre daha hızlı bir tempoya ve daha heyecanlı olaylara sahipti. Üçüncü sezonun ise destansı savaşlar ve Orta Dünya'nın kaderini belirleyecek olaylarla dolu olacağını tahmin ediyoruz. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi unutma.